Like Nastya.
Kedicikler. Miyav miyav kediler. Bir, iki, üç, dört, dört. Ha? Hmm, göstereceğim. Hmm. Hı hı. Kedicikler, hadi oynayalım. Kedicikler, hadi oynayalım. <gasps> Kediciklerim nerede? Kayboldu. Ha? İşte benim kedilerim. <gasps> Evet, oradalar. Aa, kapı kapanmış. on otuz. Bu saatler için ok ve bu dakikalar için ok.
Bu doğru.
Evet. Saat yedi.
Doğru.
Evet.
Bu da doğru.
<gasps> Carter, seni kurtardım. Carter. <gasps> Kedicikler orada. Hmm. Bu görevi yapmam lazım. Hmm. Bu benim favori yolum. yedi artı iki, dokuz. beş artı dört, dokuz. üç artı bir, dört. dört yüz doksan dokuz. dört, dokuz, dokuz. Lola bulundu. İki yavru kedi kaldı. Onları bulmam gerek.
Benim kedim orada. Tamam, sonraki test. On fark bulmamız gerek. Gözler, küp, renk, gül ve çiçek, top, balonlar, çiçekler. Evet. Reed bulundu. Sonuncuyu bulmam gerek. <gasps> Bekle, seni kurtaracağım. Hmm, kapalı. Hmm, bu da ne? Hmm, biliyorum. Evet, yaptım. Evet, bu Wendy, son kedi yavrusu.
Huh, huh.
<gasps> O sendin.
Hı hı.
Neden bu kadar kızgınsın?
Çünkü Cadılar Bayramı yaklaşıyor ve ben yalnızım. Hiç arkadaşım yok.
Hmm, ne yapacağımı biliyorum. Hadi benimle gel. Bak.
Huu, selam. Hmm.
Oo, ne kadar tatlı. Hoşça kalın arkadaşlar.